Herkese merhabalar. EntreCom Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Udentify'ın kurucu ortaklarından Can Dörtkardeşler'i ağırlayacağız. Can hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
Sağ ol valla, seni sormalı.
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Can'la yaklaşık bir 7-8 ay önceki Ram People'ı konuk ettiğim söyleşide tanışmıştık. Orada da Emre ve Bülent abi hikayesini anlatmıştı. Ben çok fazla bilmiyordum o startup'ı ama o gün söyleşide konuşurken böyle acayip etkilendim. Çok büyük bir ilham verici bir hikaye. O vesileyle onların tanıdığı olarak da Can'ı da orada görmek ve tanışmak çok güzel olmuştu.
Teşekkür ederim.
Hani bir şeyler yaparız diye konuşuyorduk. Bugüne kısmetmiş. Canların geliştirdiği çok güzel bir ürün var. Onun hikayesini asıl bugün anlatacağız koronavirüsten sonra. Ama oraya geçmeden biraz Can'ı ve girişimini daha yakından tanıyacağız. İstersen abi biraz kendinden bahsederek başlayabilirsin.
Tabii ki. Ben 93 İzmir doğumluyum. Üniversiteye kadar İzmir'de geçirdim. Ondan sonra İstanbul'a geldim. İstanbul'da İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliğine giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra bu tipik bizim yaş jenerasyonumuzun şeyi vardır, hatırlarsın. İşte ben öğrendiğim teoriyi pratiğe çevireceğim.
Aynen.
Tamamıyla böyle başlayan bir hevesim oldu. İlk başta böyle öğrencilerin çalıştığı organizasyonel işlerde organizasyon ve HR yapmaya başladım. Sonra tabii para tatlı geldi. Bu söylenen tatlı gelme işi 18-19 yaşında bir kere kanına girince bir daha bırakmıyormuşsun hakikaten.
Aha.
Devamında işte parti organizasyonu, çeşitli organizasyonlarda yer aldım. En sonunda da bir abim tuttu elimden, dedi ki ya bunu artık içgüdüyle beraber değil, bilerek yapman lazım, bilinçle yapman lazım. Ondan dolayı birkaç tane kitap önerdi. Ben bunları okudum, biraz da eğitimini aldım. Aa dedim ya iş modeli diye bir şey varmış. Ben bunları yapabilirim. Oturdum bunları inceledim ve startup denebilecek ilk organizasyonumu kurdum açıkçası.
Hı hı.
Biz zamanında moda tasarımcılarıyla markaları bir araya getiren bir platform.
Hı hı.
Tabii çok fazla da tecrübe olmadığından kaynaklı bu muhteşem bir iş fikri olarak geldi. Moda tasarımcılarının kapsül koleksiyonlarını markalara satmaya amaçlıyorduk. Bir sattık, iki sattık, baktık satıyoruz falan, güzel gidiyor. Sonra Türkiye'de çok fazla IP'ye değer verilmediğini öğrenmiş oldum erken yaşta.
Hı hı.
İşte tasarıma, bunların kopyalanabileceğine, kopyalandığı zaman çok fazla da seni koruyanın olmadığına karar getirdik.
Hı hı.
Sonra işte ekonominin de kötü gitmesiyle, desteklerin çekilmesiyle beraber battık. Sonra hayatıma Girişimcilik Vakfı geldi.
Hı hı.
Girişimcilik Vakfı'nın ilk felow'larındandım. Girişimcilik Vakfı'nda Zafer'le tanıştım. Zafer'in kardeşi otizmliydi. Otizmli çocuklar için bir eğitim uygulaması yazmak istiyordu.
Hı hı.
Ben de onların ekibine dahil oldum.
Ama ben bilmiyordum onu.
Yaklaşık bir sene.
Evet, yaklaşık bir sene Otsimo'da iş geliştirmeden, pazarlamadan sorumluydum. Küçük de bir ortaklığım vardı. Yaklaşık bir sene Zafer'le beraberdik. Birçok başarı elde ettik. Yani yarışmalarda birçok yerde ses getirdi. İşte Avrupa'nın en iyi sosyal girişimi seçildi Otsimo o dönem. Sonra dünyanın en iyi dördüncüsü seçildi. Hala çok başarılı. Zafer'i takip etmenizi öneririm. Umarım çok da güzel bir geleceği olacak. Bir sene sonra da <clears throat> ayrılıp kendi girişimimi kurmaya karar verdim. Artık bilinçle yaptığımız için bu işi ilk başta ihtiyaç ve pazar analizi yaptık. Birkaç böyle ortak ve kafadar olarak. İşte tarım, hayvancılık, perakendeyi seçmiştik. İşte yaşımız ve erişim gücümüz nedeniyle çok fazla tarım ve hayvancılığa erişemedik. Ondan dolayı perakendeyi araştırdık. Perakende sektörü için bir tool yazmak istiyorduk. İhtiyaçlara baktığımız zaman ihtiyaçlar arasında çok fazla, çok hızlı zincirleşen mağazaların yönetim sıkışıklığı ve optimizasyonla yakından uzaktan alakası olmaması gözümüze çarptı. Hiçbir mağazanın verimli yönetilmediği, sürekli gereksiz maliyetler olduğu, çok küçük şeylerden ciddi satışların kaçtığı. Bunlar her markada bize söylenen şeylerdi. Biz de çeşitli teknolojiler denedik. En son kamera bazlı müşteri takip sistemleri üzerine çalışmaya karar verdik. Bunun yaklaşık bir senede Ar-Ge'sini yaptık. Bir sene boyunca ürünümüzü geliştirdik. Ürünümüzü sahaya koyduk, itere ettik. En sonunda 2019'un başında elde ettiğimiz bütün sayıları firmaların anlamadığına farkına vardık. Yaptığımız iş aslında şuydu: insanları takip edip insanların aynı Google Analytics'in online'da yaptığı gibi offline'da rotalarını çıkartıp sayısal bir veri haline getiriyorduk. Mağazanın önünden kaç kişi geçti, ne kadar içeri girdi, ne kadar süre geçirdi, belli bir departmana kaç kişi gitti, ilgilendi mi ilgilenmedi mi, denedi mi denemedi mi, test etti etmedi mi, aldı mı almadı mı, bunları sayısal olarak veriyorduk. Değerli bilgiydi ama insanlar kullanmıyordu. Biz de bunun arkasında zaman ve bilgi azlığının olduğunu gördük. Ondan dolayı bir tane daha AI tool'u yazdık üzerine. Bu AI tool'u da bizim elde ettiğimiz veriler ve adamların kendi verilerini harmanlayıp direkt aksiyona yönelik sonuç ve öneri sunuyor şu anda.
Süper.
Bizim sistemimiz şu anda bir mağazanın, işte bir ürünün lokasyonunun yanlış olduğunu, fiyatının yanlış olduğunu, iyisinin ne olduğunu, uygunun ne olduğunu firmalara söyleyebiliyor. Bir HR shift'i varsa bunları önerebiliyor. Kasa sırası oluşmadan 10 dakika önce bunu tahminleyebiliyor. Çeşitli sorun ve problemleri varsa bunları firmalara sunup nasıl çözebileceklerini anlatabiliyor. Yani bir asistan olarak, bir mağaza asistanı olarak çalışıyor şu an uygulamamız.
Süper.
İkinci olarak, pardon.
Aslında biraz araya gireyim ben. Bayağı bir çok güzel şeyler var burada.
Lütfen.
Aslında şeyden başlayacaktım da sen Udentify'a da girdin ama çok kısa onu da sormak istedim. Hani 3 tane kitaptan bahsetmiştim. Mesela oradaki hangi 3 kitap bunlar? Hani tavsiye olarak verebileceksen.
İyi ki networking'ti. Vallahi Ertuğrul Bey'in kulakları çınlasın.
Aha, onu ben de okumuştum. Çok güzeldi.
Evet, ilk kitabım da açıkçası burada. Sonra Ertuğrul Bey'le tanışma imkanım oldu.
Hı hı.
Kendisine de bunu ilettim. Yani bir işletmecinin açıkçası en büyük asetlerinden bir tanesi iyi çevresi, değer katabildiği çevresi. Ondan dolayı bunu öğrenerek başlamak
Hı hı.
önemliydi. Açıkçası hızlı düşünmeyle ve algı yönetimiyle ilgili kitaplar okudum.
Hı hı.
Günün sonunda da akademik makalelere geçmeye başladım.
Hı hı.
Akademik makalelerde de iş modelinin yazımını, bu aslında kanvas olarak gördüğümüz şeylerin içindeki her bir kolonun önemli koşullarını, neyi ne şekilde yaparsan daha iyi olacağını, bunları araştırmaya başladım.
Hı hı. Süper.
Yaklaşık bir 15-20 tane de böyle makale okumuşum.
Süper. Abi sonrasında iki tane startup deneyimin var. Bir tanesi kendin yapmıştın işte moda tasarımcıları marka. Orada ne kadar sürmüştü o?
Evet. 1,5 yıl kadar.
1,5 yıl. Ya o mesela bayağı güzel bir tecrübe olmuştur. Hem pazar yeri. O ara zaten pazar yeri çok fazla meşhurdu.
Süper. Evet, evet, evet.
Oradan Otsimo'ya geçtin.
Neyin olmayacağını gözlemledik.
<laughs> Değil mi?
Evet. <chuckles> Aynen.
Kesinlikle. Oradan Otsimo'ya geçtin. Zafer de ODTÜ'deydi.
Evet.
Hani bizim dönemde. Ben de 93'lüyüm zaten. Orada da biraz sosyal girişimciliği deneme fırsatın oldu. Birçok tecrübe elde ettin.
Evet.
Bir de oradan hikaye geçişinde şey tam anlayamadım. Mesela parakende sektöründe ilerlemek istiyoruz dedin ya. Orada aslında bir fırsat görmeden hani biz bu sektörde bir şey buluruz diye mi ilerledin yoksa orada bir şey gördün tamam burası bizim yerimiz mi dedin.
Hı hı.
Orayı tam anlayamadım.
Ya açıkçası yaşımız küçük olduğu için bizim mutlaka bariyere ihtiyacımız vardı.
Aha.
Yani çok fazla inovasyonun olmadığı, insanların daha eski kafayla iş yaptığı sektörleri seçtik.
Hmm.
Büyükleri tabii ki bizim de pazar payı alabileceğimiz.
Süper. Hı hı.
Onlar da tarım hayvancılık perakendeydi. Daha henüz dijitalleşmeye yakından uzaktan el dokundurmamış sektörlerdi. Hadi perakende biraz biraz daha şimdi geliyor.
Hı hı.
Bunu offline'dan bahsediyorum bu arada. Online'da tabii ki çok fazla var.
Hı hı.
Offline'da henüz yok. Hala yok. 2-3 firma falanız yani.
Hı hı.
Ondan dolayı o üçünü seçtik.
Hı hı.
Yani bir bariyer çekmemiz lazım. Tecrübesiz olduğumuz için önümüze.
Süper.
Yaptığımız, elde ettiğimiz assetin bir değeri olması lazım ve kırılamıyor olması lazım. Ondan bunları seçtik.
Hı hı. İlk başlarken kamera bazlı takiple başladınız. Hem dışarıdan giren içerideki kişileri görüyordunuz hem oradaki rakamları ölçüyordunuz ama baktınız ki çok değerli bir bilgi olmuyor bu.
Evet. Hı hı.
Sonrasında hem onların verilerini de bir dahil ediyoruz dedim. Mesela onlardan hangi verileri alıyorsunuz bu modeli oluştururken?
Evet. ERP'deki neredeyse bütün verileri alıyoruz.
Hı.
Onun dışında bağımsız verileri de alıyoruz. Yani hava durumu, işte çevredeki sosyoekonomik seviye, hane halkı harcaması, bunların hepsini dahil ediyoruz biz kendi şeyimize, denklemimize.
Buradan çıktığıyla aslında bunları farklı farklı modelleyerek, farklı ağırlıklar vererek farklı departmanlara elde etmek istedikleri insight'ları çıkartmaya başladık.
Hı hı.
Şimdi değerli oldu.
Şeyi merak ettim. Bu tarz firmalar hani bu datalarını açma noktasında belki daha muhafazakar olabilirler. Mesela siz hani bu dataları alırsak bu iş şuraya gidebilir gibi bir vaatte mi bulundunuz? Yoksa hani o kısmını nasıl ikna ettiniz tam olarak, onu merak ettim.
Verileri almayarak ikna edebilirsin perakendecileri.
Aha.
Biz de verileri açıkçası onların database'inde işliyoruz. Biz sadece model kuruyoruz onlara.
Hı. Hı, anladım.
Verileri kendine çekmen çok sıcak bakılan bir şey değil.
Evet. Bence öyle anladım da sanki onu nasıl aldınız diye.
İstediğin kadar güvenilir ol.
Ha, aynen.
Yok hani ilk başta tabii ki eğitim için sağ olsun birkaç tane firma çok yardımcı oldu.
Hı hı.
Ama ondan sonrası için, ticarileşmesi için mutlaka onların serverında, sunucusunda çalışması gerekiyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan dolayı onların sunucusunda kurmaya başladık biz de.
Süper. Abi şu anki peki modeli geliştirdikten sonra hangi firmalarla çalışıyorsunuz? Neler var yaptığınız işlerde?
Yani açıkçası Türkiye'de 30 tane müşterimiz var şu anda.
Hı hı.
Gıdacıları ve tekstilcilerin yarısını çıkartırsan neredeyse Türkiye'deki bütün perakendecilerle çalışıyoruz.
Hı hı.
İşte beyaz eşya, home and appliance, elektronik, bir iki tek tük gıdamız var. Tekstil, bebek, kozmetik.
Hı hı.
Buradaki bütün firmalarla çalışıyoruz neredeyse. Küçüklü büyüklü onlara servis veriyoruz şu an Türkiye'de. Bir de yurt dışı ayağımız var.
Süper.
İşte Almanya ofisimiz, Dubai ofisimiz, Ukrayna ofisimiz var. Korona engel olmasaydı bir de Amerika ofisimiz vardı şimdi.
<chuckles>
Ama onu açamadık. Böyle dört ayaklı bir yapıda gidiyoruz.
Hı hı.
Onlar bir hub olarak kullanıyoruz. Onlardan çevre ülkelere de satış yapıyoruz.
Şu an dünyadaki müşteri rakamları nasıl?
Dünyada da toplamda servis verdiğimiz 14 tane müşteri var. Bunların 6'sı Dubai'de, 4'ü Almanya'da, biri Fransa'da, biri İspanya'da.
Hı hı.
Dubai derken bu arada Dubai bir hub. Bütün Orta Doğu'nun doğudaki mağazalarla çalışıyoruz hala Dubai'de çalışıyoruz. İşte Kuveyt'te, Bahreyn'de falan da çalışıyor sistem.
Hı hı.
Şu an onları dediğim gibi bir hub olarak kullanıp oradan devam ediyoruz işimize.
Süper. Peki hocam bu güzel işlerin arkasında nasıl bir ekip var? Kimlerle yapıyorsunuz?
Valla açıkçası biz bir üç deli olarak girdik.
<chuckles>
Tahmin edersiniz böyle perakende gibi ciddi hacmin olduğu, dijitalleşmeye çok kapalı olan bir sektörde biz 3 tane 23 yaşında çocuk insanların karşısında zıplaya zıplaya gidip ya biz bir şey yapacağız falan dedik.
Hı hı. <chuckles>
Haliyle arkasının çok dolu olması gerekiyordu. Benim iki teknik ortağım var. İki teknik ortağım da kendi alanlarında çok iyi ayrışıyorlar.
Hı hı.
Hızlı düşünebiliyorlar, hızlı sorun çözebiliyorlar. Şimdi yani ondan dolayı artık yavaş yavaş bunun da bir kültürleşme çabasıyla beraber biz şu anda 18 kişilik bir ekibiz.
Hı hı.
10 kişi Ar-Ge'de, biz 8 business'tayız.
Hı hı.
Yurt dışına bakanlar da var tabii ki yurt dışında.
Hı hı.
Burada bizim için açıkçası çok genç bir ekibiz bir de. 24 yaş ortalamamız var.
Hı hı.
Ama genel olarak kültür hızlı aksiyon alması, hızlı sonuç bulması ve tamamıyla sorun çözmesi üzerine kurulu.
Hı hı.
Ekibimize sonradan katılan abilerimiz var. Koçtaş'tan deneyimli bir, kendi müşterimizden deneyimli bir abimizi çıkartma şansımız oldu. Bir yıldır bizle ürünün ve müşteri başarısının başına geçti.
Süper. Aha.
Son olarak rakibimizin eski CFO'sunu inşallah şirketin CEO'su yapıyoruz şu anda.
<chuckles> Süper.
Biraz daha deneyim odaklı ekibe dahil ediyoruz insanları.
Hı hı. Yani ilk başta girerken o şeyden bahsetmiştin sen, işte yaş küçük olduğu için daha böyle bariyer olabilecek bir sektör olması gerekiyor demiştin. Ama bu çok güzel bir aksiyon mesela.
Evet.
Hani bu özellikle müşteriye dokunan taraflarda belli bir tecrübenin üzerinde ve bunu yönetebilecek insanlar gelirse hani işin şeyi hepten ilerleyebilir. Hani çok da güzel olur.
Evet.
İyi bir aksiyon olmuş.
Evet.
İstersen yavaştan, aynen öyle.
Beyninizden bir valiz bırakmanız gerekiyor.
<chuckles> İstersen yavaş yavaş bu günümüzün gündemine gelelim. Zaten sen az önce dedin ki yani biz hızlı aksiyon alıp hızlı sonuç almak isteyen bir ekibiz.
Tabii.
Şu anda öyle bir şey yaptınız zaten.
Evet.
Şimdi koronavirüs yaklaşık 3 aydır hani tüm dünyayı sarsıyor.
Evet.
Türkiye'de de bir ayı geçti neredeyse.
Hı hı.
Sen burada hem bireysel olarak hem de ekip olarak hani burada bizim sektörümüz etkilenecek, olumlu ya da olumsuz.
Hı hı.
Hani bizim bir aksiyon almamız lazım, bir şey yapmamız lazım. Bu kararları nasıl verdiniz? Buraları biraz anlatabilir misin?
Ya ilk öncelikle bu olay patladığı zaman ilk aklıma gelen şeydi ya. Her startup'ın nasılsa gelecekte yapacağım diye bıraktığı borçlar vardır. Hem teknik tarafta hem iş birimi tarafında.
Hı hı.
Süreçler adam akıllı yazılmaz, listeler adam akıllı yapılmaz, teknik olarak database'ler kurulur ama genelde küçük size için kurulur, ölçeklenebilir kurulmaz.
Hı hı.
Bizim ilk aklımıza gelen bunun bir şans olduğuydu. Yani önümüzde bunları hepsini değerlendirebileceğimiz, kendimizi toplayabileceğimiz, önümüzdeki 2 yıla hazırlanabileceğimiz güzel bir aralık var.
Süper. Hı hı.
Ve hiç kimse de bizim başımıza ekşiyip de sen niye satış yapamadın Can bu ay diye sormuyor.
<chuckles> Kesinlikle.
Bunun da bir fırsat gördük ilk başta. Böyle başladık ilk haftaya.
Hı hı.
Sonra Salı günü İçişleri Bakanlığı bir genelge yayınladı. Ondan önce de düşünüyorduk bu arada.
Hı hı.
Ama çok fazla ticarileşebilir bir iş fikri olarak gelmiyordu. Sonuçta şu anda alışveriş ortamlarının çoğunda insanlar titizlikle bulunuyorlar.
Hı hı.
Hakikaten gitmeye korkuyorlar. İşte kalabalık mıdır? İnsanlar dokunmuş mudur? Steril midir?
Hı hı.
Temizleniyor mudur? Ya da ben insanlarla bir arada olmak istemiyorum diyen çok fazla insan var.
Hı hı.
İlla bu alışveriş değil, işte eczaneye gitsen de böyle, bankaya gitsen de böyle. Bunu zaten düşünüyorduk yani nasıl bir turn yapabiliriz ki offline'daki bütün perakendecilerin kapanmasından haliyle bizim de zor duruma düşmemizden kurtarabiliriz şirketi.
Hı hı.
Bunu düşünmüştük ama yani biraz daha açıkçası beklemeye karar vermiştik.
Bu bilgileri ve aksiyonları almadan önce. En son İçişleri Bakanlığı bir genelge yayınladı.
Hı hı.
Bu genelgeye göre marketlerde açık olan bütün perakendecilerde her 10 metrekareye bir insanın düşeceği şekilde içeri insan alınabiliyor. Her reyonda bir kişinin durması öneriliyor ve sosyal mesafenin korunması adına önlem almasını istiyor perakendecilerden.
Hı hı.
Biz de bunu gördüğümüz zaman bu salı akşamıydı. Çarşamba sabahı toplantı yaptık.
Hı hı.
Herkesi acil <laughs> aksiyon planına davet ettik.
Süper.
Çarşamba akşamına kadar bütün materyallerimizi, süreçlerimizi hazırladık.
Hı hı.
Perşembe geliştirmeye başladık. Bugün itibariyle hazırız. Yapmak istediğimiz şey de ya da şu anda artık yaptığımız şey de şu. Mağazaların güvenlik kameralarına entegre oluyoruz biz yaparken. İçeri girenlerin şu anda aktif olarak kaç kişinin olduğunu gerek kasiyere gerek içerideki güvenlik görevlisine telefonla gönderiyoruz. Ve belli başlı bildirim sistemleri kuruyoruz. İşte doygunluğa yaklaştığı zaman bildirim gidiyor. Doygunluk geldiği zaman bildirim gidiyor ki kapıyı kapasın. Bu birincisi. İçeride sosyal mesafe bozulduğu zaman yine uyarı gidiyor. Ki bunlar tekrar toplansın. Reyonda birikim olduğu zaman tekrar uyarı gidiyor. Kasada birikme olduğu zaman uyarı gidiyor.
Hı hı.
Kasada birikme olmadan önce biz bunu tahminliyoruz. Bundan önlem alması için perakendecileri uyarıyoruz. Gelecekte de yapmak istediğimiz şey bütün rotaları önceden tahminleyip perakendecileri optimal operasyona ulaşması için uyarmak ve aksiyon önerileri sunmak.
Hı hı.
Yani şu anda veri bazlı mağazanın cirosunu arttırmaya yönelik yaptığımız işi mağazanın hijyenini ve alışveriş güvenini arttırmaya yönelik yapacağız. Bunun da yarısını bitirdik neredeyse.
Hı hı.
Diğer Ar-Ge tarafı biraz daha uzun sürecek ama bugün artık kullanıma açık ve bugün pilotlara başladık.
Peki, aha, süper abi. Öncelikle hayırlı olsun. Çok güzel bir şey. Siz bunu yaparken ama çok şeylerle konuştunuz mu mesela? Hani telefonla uyarı geliyor falan dedin ya. Çok da müşteri görüşmesi yapmaya zamanınız olmadı herhalde ya da ihtiyacınız.
Aslında hepsi bizim müşterimizdi zaten.
Biliyor muydunuz zaten? Ha?
Evet, ya hızlıca aradık. Bir tane hatta Migros ilk bizi aradı. Biz bu ilk toplantısındaydık. Karar toplantısındaydık. Yapacak mıyız, yapmayacak mıyız diye. Bizim Onur abimiz var. Onur abi durdurdu bizi. Durun dedi, bakın birini dahil ediyorum bu kola falan. Migros'tan bizle ilgilenen arkadaşımıza ekledi kola. Tam bizim bugün konuştuklarımızı anlattı bize. Biz yapıyoruz o zaman.
Hı hı.
Bundan daha güzel bir şey yok.
Hı hı.
Kanıt yok. Aynı şekilde işte Carrefour'u, BİM'i, A101'i aradık. Onlardan da benzer ihtiyaçlar aldık.
Hı hı.
Biraz daha büyütüyoruz şimdi ondan dolayı işimizi. Herkesin ihtiyacı olduğunu fark edince bundan.
Aha, süper. Yani yeni müşteri portföyleri de dahil olabilir bu modele.
Biraz daha. Tabii ama çok müşteri gözüyle bakmıyoruz ya. Şu an son kullanıcı olarak, bizim insan olarak buna ihtiyacımız var.
Ya müşteriden kastım zaten para verecek anlamında değil de aslında kullanıcı, ben de öyle demek istedim de.
Hı.
Düzeltmen iyi oldu yine de. Zaten orada siz hani %50'sini hani bağışlamak gibi bir şeyiniz de vardı.
Evet.
Neye bağışlayacaktın? Bir startup sanki.
Solunum cihazı üreten Biosys'e
Heh, solunum cihazı. Aynen. Şu an zaten en çok onların ihtiyacı var.
karşılık.
Mükemmel bir hareket olmuş burada.
Evet.
Tebrik ederim.
Evet.
Burada abi dedin ki hani bildirim gidiyor şeye, hem işte oradaki insanlara, görevlilere.
Hı hı.
O insanlar o bildirimlerden sonra nasıl aksiyon almalarını öngörüyorsunuz? Gidip hani ilgilileri uyaracaklar mı? Nasıl yapacaklar?
Açıkçası şöyle bir reyon görevlisi var. Reyon görevlisinin telefonuna gelecek uyarması için.
Hı hı.
Gerek önceden tahmini reyon görevlisine gidecek ki önlem alsın.
Hı hı.
Gerek anlık bir şekilde beklenmedik bir birikim oluşursa yine gidecek.
Hı hı.
Ki insanlara ayırsın. Çünkü insanlar hakikaten rahatsız oluyorlar.
Hı hı.
Aynı reyonda birçok fazla insanla alışveriş yapmaktan şu anda.
Kesinlikle. Hı hı.
Sağlıklı da değil. Şu anda insan interaksiyonunun minimuma inmesi gerekiyor.
Hı hı.
Böyle bir uyarı gidecek ve personeller aracılığıyla bu uyarıları son kullanıcıya eriştireceğiz.
Hı hı.
Bu uygulamanın nasıl çalışacağını planlamamız aslında şu anda. Sonra sahada göreceğiz ne kadar etkin çalışıyor diye.
Hı hı. Hı hı. Ya bu ürünü mesela şu an siz geliştiriyorsunuz. Hani şu an startupların kafasındaki soru işaretlerinden biri de şey. Hani biz şu an koronavirüs için bir şey geliştiriyoruz ama yarın öbür gün bu geliştireceğimiz şeyi tekrardan kullanabilecek miyiz ya da nereye alabileceğiz? Mesela hani bizim şu an geliştirmekte olduğumuz işte entrecovid.com diye yaptığımız site belki koronavirüsten sonra hiç kullanılmayacak. Ama biz en azından hani bugünleri insanların daha verimli geçirmesi hem de hani bir arşiv oluşturması için ilerletiyoruz. Hani sizde de benzer içgüdülerle mi?
Hı hı.
Hani bugün çok zor bir durumdayız. Onu bir şekilde kurtarıp toparlamamız lazım. Sonrası çok da önemli değil gözüyle mi bakıyorsunuz bu ürüne? Yoksa var mı hani kafanızda bu başka nerelere gidebilir diye?
Açıkçası şöyle, yani bu koronavirüs salgını duraksadıktan sonra bile biz alışveriş deneyiminin değişeceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Ve gerçekten hijyenik bir alışveriş deneyimi sunmanın büyük bir asset olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Marketlerde, perakendecilerde bu koşullara uyan, hijyen koşullarına ve bu risk koşullarına karşı önlem alan firmaların zaten satışta veya deneyim sağlamada bir adım öne geçeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü insanlar çok korktu. Yani şu anda ya tabii ki bize söyleniyor sürekli evinizde kalın diye.
Evet. Hı hı.
Fakat bu söylenmese de açıkçası bu telkin gelmese de biz zaten korkudan evde kalıyoruz. Yani alışverişe çıktığımız zaman bunları istememizin temel sebebi de bu korku açıkçası.
Evet. Hı hı.
Ondan dolayı ben örnek veriyorum bundan 6 ay sonra bizim hayatımız tamamıyla eskiye dönse bile insanların kafasında bu korkunun duracağını ve kalacağını düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Haliyle insanlar aynı şu anda işte sokak hayvanlarına yaptığı aksiyonları cezalandıran ya da işte tebrik eden insanlar bunları işte ne bileyim boykot eden insanlar olduğu gibi bu kurallara uymayan ya da bunları denetlemeyen firmalara karşı ceza verebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Haliyle bunun çok kısa vadeli bir ihtiyaç ya da çözüm olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
İnsanların kafasından bu korku silinene kadar ki zor gibi geliyor. Bunun perakendeciler için önemli bir asset olacağını düşünüyorum.
Ya çok doğru bir bakış açısı bu. Yani şu an zaten insanlar belki de hayatında ilk defa böyle bir şey yaşıyor. Ve bu cidden hani kişisel olarak da baktığında bu korku ya da bu tereddüt ne zaman geçer ben de emin değilim açıkçası.
Hı hı.
Abi önümüzdeki dönemler için de öngörüyorsunuz. Hani sizce hani nasıl yenilikler getirilebilir bu özellikle perakende tarafında geleceğe yönelik?
Abi şöyle, iki tane şey söyleyeceğim burada. Bir tanesi biz açıkçası ne yapacağız?
Hı hı.
Biz kısa vadede kullanıcıların yani vatandaşların hayatını kolaylaştırmak adına bir tane daha internet sitesi yapacağız. Çok yüksek olasılıkla GroupM'le beraber yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Bakanlıkların da desteği var bu konuda. Teknoloji Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı.
Hı hı.
Biz şu anda herhangi bir insanın çevresinde açık olan bütün marketlerin anlık doluluk oranlarını göstereceğiz ve doluysa gitmesi gereken saati onlara tahminleyeceğiz.
Oo, süper. Hı hı.
Yani son kullanıcı olarak siz bir application üzerinden kaçta nereye gitmeniz gerektiği, ne almak istiyorsan nerede bulunman gerektiği bunları görebileceksin.
Harika.
Sonuçta şu an Migros, Carrefour gibi büyük kurumlar da illa ben satayım düşüncesinde değiller.
Evet, aynen.
İnsanların hayatını nasıl kolaylaştırabiliriz düşüncesindeler.
Hı hı.
Ondan dolayı biz de onlarla ortaklaşa bir şekilde insanların hayatını kolaylaştırmaya yönelik böyle bir arayüz yapmaya başlıyoruz. Bu ilki kısa vadeli.
Süper. Hı hı.
Uzun vadeli olarak çok fazla şey var. Artık offline bitti. Offline bence bitmedi açıkçası.
Hı hı.
İnsanların zaten online'dan aldığı birçok şeyi online'dan almaya devam etmesini ben de bekliyorum tabii ki. Elektronik kaydı, kozmetiğin bir bölümü kaydı.
Hı hı.
Şu an tek shift açıkçası grocery'de, yani gıdada olacak gibi duruyor. İnsanlar bunun kolaylığına alışırsa. Ama ben hala kozmetik alışverişinin, lüks alışverişinin, hatta kıyafet alışverişinin online'a çok ciddi bir pazar kaybedeceği taraftar değilim.
Hı hı.
Bunu düşünmüyorum. Biz ülke olarak, insanlık olarak kolay unutan cinste bir yapıdayız.
Evet, aynısını konuştuk sabah. <laughs>
<clears throat> Yani muhteşem bir korku yaşıyoruz tamam şu anda. Belki bu çok uzun sürecek.
Hı hı.
Ülkemiz adına da, dünya adına da. Ama bu uzun sürse bile bu korku bir an kafadan çıkacak ve biz, benim düşüncem tabii ki bu. Biz kolay bulduğumuz alışveriş deneyimlerini evden yapmaya, internetten yapmaya devam ederken eskiden offline'dan yapmakta zevk aldığımız birçok şeyi offline'dan yapmaya devam edeceğiz gibi duruyor.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Açıkçası ondan dolayı şu anda Udentify'ın diğer ürününde herhangi bir satış sapması olmayacak.
Hı hı.
Ya ben de seninle aynı fikirdeyim. Hani gıda tarafında hani Getir ve Banabi'nin sunduğu kaliteli hizmet ve insanların cidden buna bir alışması söz konusu. Hani kişisel olarak ben bayağı alıştım açıkçası. Hani sadece su bile <laughs> söylemek istediğimde artık oradan söylüyorum. Ama dediğin gibi hani özellikle bu girip deneme, deneyimleme ve aslında biraz zevk aslında birçok insan için o. Hani o tarafın çok azalacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Hani kısa vadede hızlı bir şekilde eski haline dönecektir o.
Hı hı.
Ama şey çok hoşuma gitti ya.
Hı hı.
İnşallah bir an önce hayata geçer o da. Grup M'le birlikte yapacağınız market doluluk kısmı. Zaten o sen bütün marketlerin şeyini anlık tuttuğun zaman onu sadece mobil uygulamada göstermesi kalıyor zaten.
Umarım.
O da rahatlıkla yapılacaktır.
Aynen öyle.
Ya orada Migros ve Carrefour'un tutumu da çok değerli.
Aynen öyle.
Hani sadece hani bizimkiler görünsün değil. Şu an dediğin gibi onlar kendi satmaktan ziyade insanlar mümkün olduğunca işi görülsün ve sorun yaşamasınlar isteniyor. Yani çok güzel bir birliktelik olmuş.
Hı hı.
Ne zaman öngörüyorsunuz? Var mı bir tarih olarak öngörü?
Açıkçası ilk başta perakendecilerin bunu kabul etmesi lazım.
Hı hı.
Kabul etmekten yana bir sakıncası olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Bakanlıkların da böyle bir isteği var açıkçası. İnsanlara daha güvenli bir alışveriş deneyimi sunma isteği var.
Hı hı.
Ondan dolayı bu haftamız yüksek olasılıkla marketleri, perakendecileri ikna süreciyle geçecek.
Hı hı.
İkna edebilirsek bu onlar için de gerçekten değerli bir asset olacak. Bakalım, dediğim gibi bu hafta ikna edebilirsek insanları önümüzdeki hafta bu konuda hızlı aksiyon alırız gibi geliyor.
Hı hı. Bakalım. Umarım ikna olurlar. Abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Hem hikayeni anlattın hem koronavirüsten sonraki neler yaptınız ve gelecek planlarınızı anlattın.
Teşekkür ederim.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Son bir şey var.
Tabii, buyur.
Yani biz Girişimcilik Vakfı'nda bir şey öğrendik.
Hı hı.
Ben açıkçası bunun doğruluğuna çok inanan bir insanım.
Hı hı.
Girişimcilik Vakfı'nı kuran insanların aslında bize eğitmeyle ya da bize sahip çıkmayla böyle bir ihtiyacı yok, böyle bir zorunluluğu yoktu.
Kesinlikle.
Fakat toplumun gelişmesi adına bize çok ciddi bir eğitim verdiler. Çok ciddi bir destek veriyorlar hala.
Hı hı.
Ve bunun arkasında give back diye bir kültür yatıyor.
Evet.
Yani biz girişimciler toplum içerisinde bir değer katarak büyüyoruz, kendimizi geliştiriyoruz, ailemize bakıyoruz, para kazanıyoruz. Ve zaman geldiğinde topluma geri vermeyi bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Açıkçası bu anlattığım proje özellikle kısa vadede çok fazla ticari odaklı bir proje değil. Yani iki tane amacımız var. Bir, hakikaten toplum sağlığını öne çıkartmak. İkincisi de yani şu an yapamasak da kas olarak yine insanların iyileşmesi için bir adım atmak.
Hı hı.
Ben bütün girişimcilerin bu aksiyona dönmesini, özellikle işleri bozulmayan diyeyim açıkçası, offline'a çok bağlı olmayan girişimcilerin şu anda elini taşın altına sokması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Toplum bizim. Biz beraber atlatacağız.
Hı hı.
Ve buradaki en büyük done bizi şimdiye kadar yukarı çıkartan, yaşamamızı sağlayan insanların var olduğu toplum. Bizim mutlaka elde edeceğimiz kazançlardan gücümüz olduğu kadarıyla topluma geri vermeyi bilmemiz gerekiyor. Şimdilik açıkçası önümüzdeki 5-6 ay boyunca bizim en büyük amaçlarımızdan bir tanesi bu olacak.
Süper. Abi çok güzel mesajla bitirdin. Hani Girvak'ın kültürünü ve özellikle bu Give Back tarafında yaptıkları benim de çok hoşuma gidiyor. Hani bir kültür cidden bu. Hani biz size bir şey veriyoruz, siz gelişiyorsunuz. Yarın öbür gün sıra size gelecek gibi bir mesaj, çok hoş bir mesaj. Orada da zaten bir sürü değerli girişimci var. Zafer de Girvak'taydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
O da orada. Yani güzel insanlar bu kültürü yaşatmaya devam edecek diye düşünüyorum. Abi çok sağ ol tekrardan.
İnşallah.
Ağzına sağlık. İnşallah şu anki geliştirdiğiniz ürün de hani bir an önce hayata geçer.
Ben teşekkür ederim.
İşte market tarafı da bir an önce hayata geçer de insanlara bir nebze de olsa, hatta çok da önemli bir ölçüde katkı sağlamış olursunuz. Biz de nacizane ne kadar çok kişiye yayılırsa deyip destek olmaya çalışıyoruz sizlere zaten.
Çok süper, süper.
O zaman tekrardan haberleşiriz. Böyle güzel gelişmeler olursa.
Tabii ki.
Sana da başarılar diliyorum şimdiden.
Tabii ki. Çok teşekkür ederim davetin için.
Rica ederim, ne demek.
Sana da başarılar dilerim ileriki günlerde.
Sağ ol. Görüşmek üzere. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Tabii.
Yeni bölümlerde startupların hikayelerini konuk etmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.